Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Alper şu an yan odada bizi görüyor ve duyuyor. El salla Alper. Sallamış diye düşünüyorum. Biz Alper'i ne görüyoruz ne duyuyoruz ve şu an elimizde 5 tane soru var. Bunları Alper bu cümleleri nasıl tamamlardı? Kendi aramızda bir tahmin yarışması yapacağız ve Alper daha sonrasında da bunu cevapları, yani kendi cevabını söyleyecek ve kimin tahminin daha iyi olduğunu karar verecek.
Mükemmel.
Böylece hangimiz aslında Alper'i daha iyi tanıyoruz gibi bir şey olacak.
Evet, onun gibi bir şey olmuş aslında.
Alper başlayalım mı hazırsan? Biz seni duymuyoruz ama bir işaret yap.
Başlayalım.
Arif bari bize söylesin. Arif işaret yaptı.
Baş Başlayın.
İlk soruya başlayalım mı?
İlk soruyu okuyorum.
Buyurun.
Şu anda piyango çıksa ilk iş nokta nokta alırım derse ne der?
Diyor.
Yani ne alır?
Evet, şu Alper şu an piyango çıksa ilk başta ne alır? Kim başlasın?
Bence bir Jeep alır ya kendine.
Jeep mi alır?
Ha.
Jeep çok güzel tahmin bence.
Evet.
Ha, markasını da söyleyeyim mi abi?
Jeep güzel tahmin. Söyle.
Söyle söyle.
Range.
Range Rover alır direkt.
Evet. Yettiği kadar piyango.
Sen çok güzel tahmin.
Benim aklımda iki tane şey var.
Evet, bir tanesi söyle.
Bir tanesini çünkü net alacağı için onu biliyorum.
Ney?
Mercedes CLA 180 alır. Ama Audi 5 beğendi. Audi 5'i artık seviyor. Onu alır ama ev alacak.
Ev alır diyorsun.
Ev alır diyor.
Nerede alır? Nerede olursa alır artık o parayı.
Alır.
Alır.
Yani piyango parası çok yüksekse yine Beşiktaş taraflarında falan alır yani.
Tamam. Ben de uçak bileti alır diyorum. Önce bir parasını alır, bir tatile gider. Sonra gelir adam akıllı o seyahatte karar verir ne yapacağına diyorum ben. Bence.
Aman bu da çok zeki.
Niye bence öyle? Bence uçak bileti alır abi.
Ama okey.
Tamam, şimdi o zaman biz kendi aramızda öyle konuşurken Alper'cim sen tahminini arkadaşlara söyle. Kiminkini daha
Evet.
Evet.
çok beğendin?
Şimdi harbiden <laughs> üçünün de söyledikleri doğru. Hani Jeep de almak isterim. Mercedes de. Ya Fırat çok doğru şeyler söyledi. Harbiden söylediği gibi Audi 5 dediği Audi A5 bu arada. <laughs> Evet ama ilk önce ev alırım. Ama hepsinden önce bir dünyayı kesinlikle dolaşırım. Yani Melih seni aklından dolayı tebrik ediyorum. Şu, bir puanı aldın. Bir puanı Melih kazandı. Şu an Melih önde. Şu an benim bitti. Arif arkadaşlara haber ver.
Kimin kazandığını şey yapacağız. Bitti mi? Evet, Arif'ten ses geldi bitti diye bitmiş.
Evet.
Buyurun.
Geliyor. YouTube'da en sevmediği videolar, sevmediğim videolar nokta nokta videoları.
Sevmediğim videolar. Onun ağzından konuş. Tamam, yani kimseyi isim YouTuber vermeyelim.
Evet.
Ama içerik tabii, içerik konuşalım.
İçeriği mi?
YouTube'da Alper'in en sevmediği videolar hangi videolardır acaba?
Düşünüyorum. Yani söyle.
Ben söyleyeyim mi? Bence aileli videolar. Yani aileyle çekilen videolar var ya, bir
Ayrı.
<laughs>
bireysel değil.
Ha.
Evin içinde kovalamaca oynama gibi mi?
Yani farklı videolar var yani, beğenisi beğenmesi.
Evet. Ha.
Aileyle çekilen videoları bence sevmiyordur.
Evet. Ben de hayvanlarıyla, işte köpekleriyle, kedileriyle çekilen videoları sevmediğini düşünüyorum.
Hayvanlar, aileler.
Vallahi bilmiyorum ki.
Herhalde stres şarkı falandır ya.
Stres şarkı. Bizim videoda mı sevmiyor diyorsun stres şarkı?
<laughs> Bilmiyorum.
Biz de stres şarkı çekiyoruz oğlum. Çok bizden uzak bir şey değil yani stres şarkı.
Yok ya. Bilmiyorum, aklıma bir şey ilk o geldiği için onu söyledim.
İyi.
Slime derdim ben de.
Slime olabilir yani.
Ben slime diyecektim. Slime'dan vazgeçtim.
Evet, ben de vazgeçtim.
Ailelerden.
Ben bilmiyorum, slime olabilir, o tarz bir şey.
Bari sen de slime de bari ya.
Evet.
Bilmiyorum, sen karar ver oğlum, bana ne?
Evet, slime olabilir.
Slime diyorsun. O zaman Alper'e söz hakkı veriyoruz.
Ya bu konuda böyle tam net sevmediğim bir şey yok. Yani kesin bir cevap veremeyeceğim. Eğer kaliteli bir içerik olduktan sonra konusu ne olursa olsun genelde severim, beğenirim. Yani ancak böyle o kişiyle samimiyeti yakalayamadıysam sevmem. Ama konudan dolayı değil yani ister içinde hayvan olsun, slime olsun, işte stres şarkı olsun. Ne olursa olsun kaliteli olduktan sonra bence gayet izlenebilir her şey. O yüzden hiçbirisi tam olarak yaklaşamadığı için bu soruda hiçbirisine puan vermiyorum. Ne yazık ki beyler.
İşaret yaptı. Alper.
Aa, işaret. Güzel.
Evet. Güzel bitmiş. Nokta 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 olsa hiç düşünmeden alırım.
Nokta.
Alper bak. Alper bedava mal olsa hiç düşünmeden alır.
Ya, ona herkes alır ha.
<laughs> Ya o da
Ama yok yani Alper sever yani de ki al senin olsun.
Çok yuvarlak oldu bu.
Alır.
evet yani. Ben de onu diyecektim. Melih çok güzel söyledi ya. Benim diyeceklerim <laughs> içinden biri buydu. Nokta nokta olsa hiç düşünmeden alır.
Alır ya. Bence. Sence?
Nokta nokta olsa. Ya parası olsa
Bulgur indirimde. Bulgur olsa <laughs> alır mı acaba?
<laughs>
<laughs> Bulaşık makinesi deterjanı falan.
yani bu şey geldi ya. Yani sen onu söyledin, kilitlendim ben.
Yo yani atıyorum başka bir şey söyleyeyim istiyorsan.
Yo yo, okey okey. Seni söyle.
Yani çok geniş bir şey söyledim be
Yani şöyle
Çok
abi.
mesela şunu diyebilirsin atıyorum. Dronların fiyatı işte 500 TL olsa hiç düşünmeden alır.
evet. Net alır.
Yani.
Drone 500 lira olsa alır.
Niye ben sana söyleyeyim ki bunu ya?
Evet evet, net alır.
Ha?
Süper.
Sana söyleyeyim bir şey.
<laughs> Bana da söyle bari de ben de söyleyeyim. Bilmiyorum ne alır yani.
Drone'dan daha iyi bir şey.
Böyle %80 indirimli böyle güzel şort, tişört falan bir şeyler bulursa
Alper ne istiyorsun ya?
Evet evet.
alır bence yani
Evet.
Aynen aynen.
üstüne başına.
Sen ne diyorsun kısaca ya?
Ucuza ucuza tişört bulsa kesin alır.
Bedavaya herkes alır da ucuza tişört güzel böyle bir şeyler tarzı bir şey bulursa alır bence yani
Ha ucuza tişört.
Sen çünkü çok
düşünmeden.
Ben çok genel konuştum.
genel konuştun.
Tamam o zaman şey diyeyim. Beleş yemek bulsa kesin alır. En azından şey yapayım yani.
Evet.
Tamam.
Güzel.
Alper sendeyiz.
Ya evet, bu soruda da Fırat'a şimdi <laughs> bu fikri Melih verdiği için ya 500 liraya drone olsa şöyle kaliteli bir şey kesin alırım, affetmem. Yani sonra Melih'in söylediği de çok doğru. Zaten bedava olsa her türlü affetmem. Bir de sonraki söylediği de doğru. Evet, yemek yani bedava yemek olsa onu da <laughs> gerçekten alırım. Ve fikri de işte hep Melih verdiği için bu soruya da Melih'e puan veriyorum ve Melih 2 oluyor arkadaşlar. Diğerleri henüz puan kazanamadı.
Üzgünüm.
Evet Serdar. Sonraki soru yok abi.
Dış görünüşümde en çok değiştirmek istediğim şey nokta nokta noktadır.
Ha.
Aa,
Ben söyleyeyim mi?
Güzel soru. Söyle.
Bacakları bence.
Niye?
Bacakları vücuduna göre kalın Alper'in.
Ne ara baktın buna ya?
He?
Ne ara baktın buna?
Şöyle bir namına baktık.
belki konuşmuşlardır ya.
Vay arkadaş ne?
Ben bacaklarını değil de üst tarafını değiştirir belki.
Bak iki erkek iki erkeğin konuşmayacağı şey benim bacaklarım çok kalın abi yani.
Onu
Konuşmayacağı.
Ben öyle düşünüyorum.
bacak yok, bence üst tarafı şey yapar. Böyle daha böyle bir baklavalı maklavalı bir şey olabilir yani.
Ne? Ya anladım.
Yani vücuduyla ilgili değiştireceği tek şey o bence yani.
Yani değiştiremeyeceğim bir şey söyleyeceğim ama ayıp olacak. O yüzden ha, boyu diyecektim ben de.
E tamam boyu de.
Boyu
Okey.
Ama
Yani böyle.
değişen.
değiştiremeyeceği bir şey ki o.
Sonuçta çok
Kemik bekletecek adam yani.
Olsun yani. Olsa imkanı olsa.
Ha sonuçta şey ya.
imkanı olsa diyor zaten.
Adam mesela oyunculuğa oynuyor. Boyu biraz daha şey olsa mesela daha da jön olur
Bir 10 santim daha olsaydı.
He.
yani. Tam jön olur yani. Zaten potansiyeli var adamın.
Sana kısa dedi.
Çok ciddi potansiyeli. Hayır canım, kısa demedim yani. Sadece toparlamaya çalışıyorum şu anda. Yani <laughs> boy diyorum işte ya.
Tamam teşekkür ediyoruz.
Ha?
Dinleyelim bakalım kardeşim en çok.
Boy. Benimki.
Ya Melih toparlayamadın da, toparlayamadın da neyse. Harbiden boyumu değiştirmek isterdim. Fırat'a da katılıyorum. Ama hani bacaklarım zaten ya atıyorum bir 2-3 kilo versem o zaten hani hemen zayıflıyor. Ben kilo aldığım zaman genelde bacaklarımdan alıyorum. Üst tarafımdan öyle hani çok bir şeyim yok. Ama harbiden bu arada seçeneklerinden bir tanesi olsa, yani bunu gerçekleştirebilecek olsam kesinlikle boyumu uzatmak isterdim. Melih süper gidiyor. Yani <laughs> Melih dışında puan alan yok. Melih her şeyi alt üst etti. Bu soruya da Melih'e puan veriyorum.
Evet, Arif bize parmak çıtlattı.
Bir santim daha olurdu ya.
Devam edelim. Son soru.
1000 TL bütçem olsa sevgilime doğum gününe nokta nokta alırım.
Yani doğum gününde.
Doğum gününde bir şey ha. Hediye.
Yani 1000 TL bütçesi var ama o parayı şey yapma şansı yok. Hani o parayı başka bir şey kullanma şansı yok.
Evet.
1000 TL'yi
1000 lira sevgili.
Sevgilisine.
sevgilisine harcar. Hatta şey gibi düşünüyor. Onu harcamak zorunda yani. Bir yerden haydan gelmiş. Oraya gidecek laf ne? Haydan gelmiş ne? 1000 TL harcayacak abi sevgilisi için.
Sen niye konuşamıyorsun ya?
Ben biliyorum bugün çok fena potlar kırıyorum ya. Haydan gelmiş oraya gidecek mi?
Fena ya. Beyin akışını kontrol edemiyorsun sanki.
<laughs> Edemiyorum. Çok hızlı çalışıyor.
Çünkü çok zeki adamsın ondan.
Hızlı çalışıyor.
Hızlı çalışıyor.
Uçak bileti alır bence.
Yok ben 1000 TL.
Ha.
Hı.
Ben yemin ederim 1000 TL ama
Niye Range Rover diyordun, uçak bileti mi oldu?
Ya 1000 lira ama bu.
<laughs>
Diğerinde bütçe yok. Bütçe sınırsızdı.
1000 TL'ye ben onu diyecek. Ya ben de tatil bileti yani tatile götürür.
Ben tahmin ettim böyle diyeceğinizi, o yüzden zırt diye söyledim hemen.
Söyle.
Bilet, uçak bileti.
Uçak bileti.
Evet.
Gitti döndü.
Gidiş dönüş işte.
Kalış yok.
Orasını da kendi bütçesinden şey
Onu kendi yapsın.
Yani
yapar.
Müthiş hediye müthiş.
ben 1000 TL'ye işte ne bileyim böyle bir Ağva'ya, Şile'ye falan böyle bir tatile giderler diye düşünüyorum beraber.
<laughs>
Anladım. Ben de 1000 TL'ye kadınlar takı sever, takı alırdım. Ya da Çiçek alır ya. Çiçek ve takı. Beraber.
1000 TL'ye.
Hayır şöyle çiçek zaten böyle.
1000 TL'ye çiçek.
Abi 250 TL.
Orkide tarlası mı alıyorsun?
Abi hayır 300-350 TL böyle lale, şöyle laleler var. Onlar alır.
Bilmiyorum ya, bizde gül 10 lira en fazla o.
İşte 650 TL'ye de ufak böyle gider bir yerden ufak bir şey alır.
Kolye molle diyor.
Kolye molye.
Güzel.
Ha bence öyle.
Okey.
Alper romantik adam. Yani diyorum ben. Evet son soruyu bakalım kim kazandı ya?
Valla ben olsam uçak bileti alırım.
Bu soruda
Takı da takı diyeceğim direkt.
Oğlum kalması da var. O da sana şey olacak.
Ne oldu?
Ne oldu? Kalması da
Mesela
İnsana şey olsun.
arkadaşlar, bu soruda hiçbirisine yani hiç kimsenin arasında kalmadım. Net cevabım net Fırat. Kesinlikle bir tatile çıkardık. İşte Ava olur, Şile olur, belki daha uzak bir yer olur. 1000 lira bence gayet yeterli bir hafta sonu tatili için, hatta belki artar bile. Çiçek miçek girmezdim. Takı pek zannetmiyorum. Yani şey de işte yaklaştı. Başkan da yaklaştı ama tatil demediği için buradan puanım Fırat'a gidiyor. Ve şu an Melih 3, Fırat 1, Başkan 0. Melih kazandı. Şimdi ben onların yanına gidip sonucu söyleyeceğim.
Ha geliyor galiba. Kapıyı açamadı.
Ha, kırdı. Gelme işte. Tamam boş ver gel.
Gel gel gel. Ha.
Kırdım kapıyı. Sonucu söylemek için geldim.
Sonucu sonucu yavaş yavaş söyle.
Çünkü siz beni duymuyorsunuz orada.
Bir dakika. İlk soruyu Piyango'da kim kazandı?
Sen.
Ha ne? Uçak bileti alırsın.
Evet.
Nereye gidersin?
Dünyayı dolaşırdım.
Güzel.
Yani Fırat birebir doğru söyledi bak. Fırat'ın söyledikleri evet A5'i beğeniyorum, ondan önce olsaydı CLA alırdım. İşte ama ilk önce yine de ev alırdı yatırım olsun diye dedi. Her şey doğru, böyle taşlar tam oturuyor ama soruda ne diyor evladım?
O zaman ne?
İlk diyor. Bak altını çizmiş. ÖSYM'de yapıyorlar ya en son. Değildir. Onun altı çizili. Öyle düşün.
Dünya turuna çıktı. Tüm parayı ye lan.
<laughs> Hayır.
Tamam.
İlk başta ya böyle bir şey yok.
YouTube'da en sevmediğim videolar.
Hani şöyle kaliteli olduktan sonra her türlü içeriği severim. Eğer yapıyorsa bizim gibi mesela <laughs> her şeyin iyisini yapıyorsa okeyim.
Ya.
<laughs>
Ve o yüzden bu soruya puan vermedim kimseye.
Tamam, süper yaptın. Ne olsa hiç düşmeden alırsın.
Yani ilk başta şöyle sana hak verdim.
<laughs> Bedava.
Bedava olsa hiç düşünmeden aldım, sonra değiştirdin.
Evet.
Zaten oradan bir sana gidiyordu o puan. Sonra Fırat'a sen şey dedin.
Drone dedim.
Drone dedin ama onu da sen söyledin.
Evet. Oo.
Ondan sonra senin söylediğin de çok güzeldi. Yemek olsa alırdım.
Bana 5 puan verseydin burada.
Hani her türlü sana geliyor o puan. Yine sana verdim.
Teşekkür ederim.
Başkan ne demişti? Tişört demişti. Tişörtü zaten hani bir şekilde alabiliyorsun ama hani drone çok pahalı işte falan filan gibi.
Okey.
Yani
İyi, güzel.
Ben
Ben
o da.
tişört demedim aslında.
iyi gidiyorum şu an.
Melih tişört dedim. Ben giysi dedim.
Yani aslında o soruyu Melih
Heh.
Oradan bir puan kırabilirsin
cevapladı.
Kendi kendime cevap verdim.
istersen.
Melih evet kendisini burada bir hep <laughs> işte.
Dış görünüşümde en çok değiştirmek istediğim şey?
Yine sana verdim.
Boy.
Çünkü evet bu yani kesinlikle elimde olsa direkt böyle bir 10 santim. Ya Fırat'a da hak verdim ama o böyle
Roberto Carlos gibi Allah için ya.
<laughs> Fırat'a
Roberto Carlos
Bir kalksana bir.
evet bak Fırat'a da hak verdim harbiden, dur şunu
için kalk da bir göster ya.
Ne var
çıkartayım.
110 kiloyum, aynı bacak var bende.
abi? Bir şey yok.
Ya yok, bunu hani zayıflayınca ama en azından gidiyorlar.
Ya
Yani
Bir şey.
he.
en azından gidiyorlar, bunu yapabilirim ama mesela boyumu yükseltemem. Elimde olsa direkt boyumu yükseltirim.
Peki. 1000 TL bütçen olsa ne alıyorsun sevgiline? Buradan da duyur yani. 1000 TL bütçen olsa.
Aşkım bak 1000 liram olsa yemin ederim seni tatile çıkartırdım. Yani
Hangi tatile ya?
Bak verdim yer de verdim. Şile Ava dedim yok.
Şile Ava olur, daha uzak olur, daha yakın olur. Yani fark etmez, bir tatile
Tamam.
Kardeş pansiyonda kalır gerekirse
çıkartırdım.
Tamam canım.
25-30 liraya.
Tabii canım, hiçbir şey, hiçbir şey.
Yani 6-7 yıldızlı otel olması gerekir mi ya?
Tamam, bir şey demiyorum ben ya. Tamam.
Tabii canım, önemli olan gezmek zaten, şey otele uyumaya gidiyoruz biz yani.
Aynen öyle.
O yüzden buradan Fırat'a gidiyor puanım da.
1 puan. Eyvallah.
3, 1 başlansın.
İnsan sarrafıyım ya, yemin ediyorum.
Evet. Buradan ben kazandım o zaman. Ha?
Evet yani biraz katakulli yapmışsın ama. <laughs>
Evet, o zaman bugünkü tahmin yarışması ben kazandım. Seni en çok ben tanıyormuşum.
Evet, tebrik ediyorum seni Melih'ciğim.
Sen var ya sen.
Arkadaşlar bir yarışma değil.
Yani sen de benim bacaklarımla ne alıp veremediğin varsa yani alacaksın.
<laughs> Bir videodan sonra geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakal.